Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Bu hafta da sinema, tiyatro ve sergi diyeceğiz, kültür sanat diyeceğiz. Kadir Kaymakçı ile hoş geldiniz ve hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Helin'ciğim.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Kültür sanata ben bu hafta biraz doymuş olabilirim.
Öyle mi?
Bir tiyatroya gittim. Bunu ama o zaman konuşuruz. Şimdi sinemadan başlayalım.
Tamam, evet. Sinemadan başla. Bir tiyatroya gittin, kültür sanata doydun mu?
Hayır.
Başka ne yaptın?
Hayır, sadece onun için doymadım. Çok güzel bir oyun olduğu için doydum.
Ha, o kadar iyiydi. Yani doyurdu diyorsun yani.
O kadar güzeldi. Kesinlikle.
Vay arkadaş.
Benim için unutulmayacaklar arasına girdi diyebilirim.
Aa, tamam, dur bakalım konuşalım. Önce sinema diyelim o zaman.
Önce sinema diyelim, evet.
Sinemadan bahsedelim. Havalar soğuk. Sinemalar için en güzel hava.
Güzel zaman.
Gidip böyle o karanlıkta böyle güzel büyülü böyle perdede akıp giden hikayenin içine karışıp 2 saatte olsa dışarının harala gürelesini, bu saçma tartışmaları, bir sürü muhabbetleri unutup o büyülü dünyada kaybolmak için çok da güzel anlattım yani.
Evet. En güzeli. Çok da güzel.
Kaçırmayın yani.
Sinema reklamı varsa kamu spotu sinemalara gidin diye bunu alabilirler.
Bu hafta değil mi? Evet.
<laughs>
Bu hafta haftamızın filmi Cem Karaca'nın Gözyaşları.
Karaca.
Cem Karaca'nın Gözyaşları sinemalarda son yıllarda işte konuşuyoruz. Biyografilerde bir artış var.
Hı hı.
Çünkü bir talep var. İnsanlar seviyorlar ünlülerin hayatlarını izlemeyi.
Ünlüleri görmeyi.
İşte nedir? Müslüm'ü hatırlıyoruz. Çok büyük kitlelere ulaştı. Bergen'i hatırlıyoruz. Naim Süleymanoğlu'nun hayatı çekilmişti.
Barış Akarsu da vardı geçtiğimiz günlerde.
Barış Akarsu'nun hayatı beyaz perdeye geldi. Başkaları da vardır. Şimdi ilk aklımıza gelen bunlar.
Muhakkak.
Cem Karaca. Cem Karaca bizim popüler kültürümüzün, kültür hayatımızın önemli kilometre taşlarından birisi.
Kesinlikle.
Neredeyse bir 50 yıla yakın bir sanat hayatı var. 60'ların ortaları sonlarında başlıyor.
Hı hı.
70'lerde Anadolu Rock, işte Cem Karaca Apaçlar, Cem Karaca Moğollar, kendi solo albümleriyle büyük kitlelere ulaşıyor.
Hı hı.
Bir yandan siyasi bir kimliği de var. İşte 80 sonrası bir yurt dışına çıkmak durumunda kalıyorlar. Bir sürgün hayatı diyebiliriz uzun yıllar. Sonra Türkiye'ye dönüyor.
Geri geliyor.
Döndükten sonra o dönüşü 70'lerdeki onu sevenler insanlar <laughs> tarafından çok büyük eleştirilere maruz kalıyor. Ama inişleriyle, çıkışlarıyla, aşklarıyla böyle hareketli, fırtınalı bir hayat.
İnişleriyle, çıkışlarıyla, gözyaşlarıyla,
Hepimizin ortak fikri herhalde şarkıları ve onun benzersiz yorumu.
yorumu, sesi.
Cem Karaca'nın gözyaşları o resimdeki gözyaşlarına herhalde bir gönderme yapıyorlar.
<laughs> Ona ithafen herhalde, evet.
Filmin kamera arkasında da önemli bir isim var. Yüksel Aksu, işte Dondurmam, Gaymak, İftarlık Gazoz gibi filmleriyle tanıyoruz.
O önemli. Yasemin Yalçın annesi Toto Karaca'yı canlandırıyor filmde.
Hı hı. Cem Karaca'yı da İsmail Hacıoğlu.
İsmail Hacıoğlu Cem Karaca'yı canlandırıyor ve ben hem fotoğraflar hem fragmanda gördüğüm İsmail Hacıoğlu hani bayağı Cem Karaca olmuş yani, değil mi?
Bayağı olmuş.
Çok benziyor yani.
Bayağı.
Sen ne diyorsun?
Bence de yani o sadece hani saçını uzattı da Cem Karaca oldu değil, bir duruşu olarak da böyle bir o hissi veriyor gerçekten Cem Karaca mı acaba diye.
Değil mi? O hafif böyle eğikliği, zayıflığı falanla böyle. Aynen öyle. Ben yo başarılı yani görüntü olarak bayağı iyi.
Başarılı bir olmuş.
Hatta özel bir makyaj tekniği kullanmışlar.
Hı hı.
Böyle silikonla bir şey değil de 3D ile bir kalıp alıp Amerika Birleşik Devletleri'nde bir işlemlerden geçirip getirip burada uygulamışlar o makyajı.
Teknoloji nimeti de kullanılmış.
Bayağı başarılı.
Hı hı.
Bir diğer herhalde önemli özellik de bu da büyük bir cesaret. Cem Karaca gibi çok böyle hani kendi şahsına böyle münhasır bir yorumu, bir sesi İsmail Hacıoğlu şarkıları kendisi seslendirmek istemiş. Bu canlandırılan hani canlandırdığı kişinin şarkılarını söylemek ya da başkasının söylemesi, bu tartışılıyor.
Hı hı.
Hangisi doğru?
Evet.
Birebir aynısını mı yapmak lazım? Şeyi hatırlıyorum işte Bohemian Rhapsody'de Queen'in solisti Freddie Mercury'nin sesini Rami Malek söylememiş şarkıları.
Evet.
Ama başka bir filmde sanatçılar kendileri seslendiriyorlar. Burada da İsmail Hacıoğlu büyük bir cesaret göstererek yani Cem Karaca gibi özel bir sesin şarkılarını kendisi seslendirmiş.
Hı hı. Sen ne dersin? Senin yorumun ne?
Bence olmuş. Yani tabii ki bir Cem Karaca değil ama olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Müslüm'de de hatırlıyorum Timuçin Esen kendisi seslendirmişti.
Evet. Seslendirmişti.
O da çok özel bir ses, Müslüm Gürses.
O zaman da bayağı tartışmıştık bu konuyu.
O da altından kalkmıştı. Evet, o da altından kalkmıştı. Haftanın filmi Cem Karaca'nın Gözyaşları. Ben hem bizim kuşak, bizden önceki kuşak diyeyim, Cem Karaca'nın o sanat hayatını takip eden kuşak için onu yeniden anmak ki 8 Şubat 2004'te hayatını kaybetti. 20 yıl olmuş, ona da bayağı olmuş yani ne kadar hızlı geçiyor zaman.
20 yıl. Çok olmuş.
Hem onu yad etmek için, onu tanımayan genç kuşaklar için de onun şarkılarıyla tanışmak, onun kim olduğunu görmek için bir fırsat olarak görüyorum bunu.
Hı hı. Ben gençler arasında da görüyorum ama. Hani belki karakter olarak bilmiyorlardır Cem Karaca nedir, ülkeye ne kattı, ne yaptı falan ama şarkılarını dinlediğini biliyorum ben gençlerin.
Hı hı. Hala çalınıyor, hala çalınıyor.
Çok çok.
Ben görüyorum işte birçok filmde, dizide Cem Karaca'nın sesini duyuyorlardır.
Hı hı.
Ama onu biraz daha yakından tanımak için Cem Karaca'nın Gözyaşları bir fırsat.
Derinden tanımak. Gözyaşları.
Hafta sonu içinde iyi bir alternatif.
Ağlanmış mı filmde gözyaşları ya?
Kaçırmasınlar. Ya benim konuştuğum arkadaşlarım böyle basın gösterimde ve geçenlerde galası vardı.
Hı hı.
Öyle ağlayanlar olmuş da benimkiler ağlamamış. Yani benimkiler biraz <laughs> O kadar duygusal değil benim arkadaşlar. Ama bu biyografilerde biraz öyle bir şey oluyor.
Evet.
Hafif böyle biraz burma. Olabilir. Ağlayanlar da olabilir. Bilemiyorum ya tabii de. Ama filmi izlesinler.
Hı hı. Bakalım. Biz de izledikten sonra konuşuruz.
Kaçırmasınlar diyorum. Konuşuruz.
Bir diğer film Haydi Tut Elimi. Şimdi sömestr tatilindeki çocuklar için devam ediyor aslında sinema.
Herhalde anneler, babalar çocuklarının elinden tutup gönül rahatlığıyla 2 saat o sinemanın biraz önce dediğimiz büyüsüne kendilerini kaptırabilirler çocuklarıyla birlikte.
Götürüp. Hı hı. Büyüdü.
Güldür Güldür, Show TV'de yayınlanan Güldür Güldür'ün çocuk ekibi bu.
Güldü güldü.
Güldüğü Güldü. Onlar da televizyonda bayağı başarılı.
Bir daha söylesene.
Güldüğü Güldüğü söyleyemem ya.
Güldü güldü.
Güldüğü Güldüğü.
<laughs>
Bütün hepsini öyle söyleyesim geliyor. Film yapmışlar falan diye öyle. Güldüğü Güldüğü ekibinden eğlenceli bir komedi, bir yarışmaya, bir dans yarışmasına girmek isteyen iki genç
Dans yarışmasına. Hı hı. Ulus yurt dışındaki dans okuluna katılmak istiyorlar ve
öyle bir şeye katılmak istiyorlar ama şey yapmaları gerekiyormuş. Bir şarkının öyküsünü bulmaları gerekiyormuş.
hı hı.
Nasıl çıktığının, ortaya çıktığını bulmaları gerekiyor ve o öykünün peşine düşüyorlar ve macera başlıyor. Keyifli, eğlenceli, tam sömestrde bu havalarda ailelerin çocuklarıyla beraber gidip güzel vakit geçirecekleri bir film.
Hı hı. Çocuklar için ideal. Hı hı.
Güldüğü Güldüğün genç oyuncuları, işte onlar da bu genç yaşta sahne tozunu yutuyorlar, işte tiyatro sahnesine çıkıyorlar, filmler yapıyorlar.
Evet. Sinemaya
İnşallah onlar da daha ileride, daha büyük filmlerde da izleriz diye.
15-20 yıl sonra belki geleceğin aktörler, aktrisleri olarak karşımıza çıkacaklardır belki.
Evet, Hollywood'da falan çok var böyle işte daha küçük yaşta filmlerde, televizyonlarda görünüp de şimdi Oscar'a aday olan işte Ryan Gosling geliyor aklıma.
Hı hı.
Onu bazen görüyorum sosyal medyada da Ryan Gosling'in küçücükken bu Disney'in kanallarında falan, değil mi?
Nereden nereye?
Oralardan geliyorlar.
<laughs>
İnşallah Güldüğü Güldüğü ekibi de öyle bir başarıya ulaşır.
Umarız biz de ve deriz o zaman da 20 yıl sonra biz nasıl da konuşmuştuk diye.
<laughs> Deriz. Hatırlıyoruz bunu, şu kadarını biliyoruz diye söyleriz.
<laughs> Dileriz. Şimdi bir de Rüya Senaryo önemli filmlerden biri bu haftaki.
Ya haftanın böyle sinema, sinefiller için böyle izlenmesi gereken, kaçırılmaması gereken bir film.
Hı hı.
Rüya Senaryo, yönetmen Kristoffer Borgli. Geçtiğimiz yıllarda İlgi Manyağı filmi vardı. Böyle evet, bir böyle narsist bir karakterin o ilgiyi toplayayım diye nerelere kadar gidebileceğini gösteren, ne kadar delirebileceğini gösteren bir filmdi.
Çok konuşulmuştu. Ne kadar narsist olabileceğini.
Onun filmi, yönetmen koltuğunda o var.
Hı hı.
Başrolde de Nicolas Cage var. Ben Nicolas Cage'i seviyorum ya. 90'larda hem 80'lerde işte Ay Çarpması olsun, diğer filmleri Bird diye bir Bird miydi?
Hı hı.
Birdie miydi? Filmin adını hatırlayamam. Onları hatırlıyorum. Sonra daha 90'larda aksiyon filmlerinde yer aldı. İşte yine benim onu çok sevdiğim bir Weatherman diye bir filmi var.
Hı hı.
Tavsiye ederim, izlemek isteyenler olursa kaçırmasınlar. Sonra son yıllarda biraz daha ucuz aksiyon filmlerinde böyle hani direkt Hollywood'da öyle bir şey var. Direkt videoya giden dedikleri, hani sinemalarda çok bir şey olmayan böyle ucuz aksiyon filmlerinde çok görmeye başladık ama son birkaç yıldır yeniden böyle küçük bütçeli art house filmlerde rol alıyor.
Hı hı.
Dream Scenario'da, yani Dream Scenario, Rüya Senaryo'da bu tarz bir film.
Rüya senaryo.
Bir profesörü canlandırıyor Nicolas Cage ve bu profesör bir gece birdenbire insanların rüyasına girmeye başlıyor. Ve çıkış noktası ilginç.
İlginç bir hikaye aslında.
Bence böyle nasıl ya falan diye giriyorsun filme. Fakat bir süre sonra bu rüyaya girme işi o profesörü silik, böyle kendinden böyle güvensiz, biraz geri kalmış, çevresinde arkadaşları, eski sevgilileri falan almış yürümüş ama bu bir türlü o çıkışı yapamamış.
Hı hı. Hı hı.
Ders vermeye devam eden, silik, böyle çok dikkat çekmeyen profesör bir gece herkesin rüyasına girince birden popüler oluyor. İşte sosyal medyasıydı, şuydu falan. Fakat bu popülerlik bir süre sonra işler sarpa sarıyor. O beklediği gibi gelişmiyor o rüyada görünme işi. Gittikçe bir nefret objesi haline geliyor. İşte ailesiyle ilişkileri bozuluyor ve olaylar gelişiyor. Dediğim gibi yani çıkış noktası çok ilginç. Bence ilk yarım saat 45-50 dakikası merakla izliyorsun.
Hı hı.
Fakat sonuna doğru bence biraz o fikri geliştirememişler.
Hı.
Yani çok iyi bir fikir bulmuşlar da bunu nereye götürsek, bu ne olsa diye bir bağlamda bir...
Evet. Herkesin rüyasına nasıl girdiğini
Yok, oraları çok önemli değil zaten, öyle bir dertleri de yok da sonuna doğru ben kendi adıma biraz elden kaçmış gibi geliyor hikaye toparlama konusunda.
hı hı.
Ama dediğim gibi hem böyle ilginç bir hikaye izlemek hem Nicolas Cage'in başarılı oyunculuğunu görmek isteyenler için bu hafta sonunun önemli filmlerinden birisi, kaçırmasınlar.
Filmlerinden biri. Önermiş olalım. Bir de gerilim sevenler için bir önerimiz var.
Evet. Evet, ben değilim o. Onun için ben izlemesem de olur.
<laughs>
Gerilim sevenler için.
Çıkış yok. Bir uzak uçak kazası.
Uçak kazası, denizaltı, köpek balığı, olabilecek her türlü klostrofobi, bir yere sıkışmışlık, yani her türlü şey var.
Ne ararsan var. Felaket. Hı
Bir Pasifik üzerinde bir uçak düşüyor Pasifik Okyanusu'na.
hı.
Herkes farklı karakterlerde yolcular var ve bu yolcular yüzlerce metre Pasifik'in dibinde uçakta bir hava boşluğu, bir yer kalıyor ve orada hayattalar. Yüzeye çıkmaya çalışıyorlar.
Bir şekilde.
Fakat bu sefer de köpek balıkları etraflarında, köpek balıkları yüzünden kımıldayamıyorlar. Onları kurtarma operasyonu var ve işte evet, Hollywood seviyor, insanlar da seviyor böyle gerilim, korku.
Fragmanı gerilim doluydu böyle.
öğelerini. Ben çok haz etmiyorum korkmaktan, evet öyle çok şey yapmıyorum ama dediğim gibi bu hafta sonu gerilim sevenler için de iyi bir alternatif olur.
<laughs> Daha sakin filmler. Hı hı.
Çıkış yok muydu? No Way Up.
Çıkış yok.
Yukarı çıkış yok.
Çıkış yok.
Evet.
Bakalım çıkabilecekler mi? Ben izlemedim, izleyince göreceğiz.
<laughs> Herhalde çıkar bir iki tanesi diye.
<laughs> Muhakkak bir kahraman çıkar.
Umarım.
Bir de Oppenheimer var. Belki ondan bahsetmek lazım.
Aha, evet.
Tekrar vizyona giriyor. Tekrar gösteriyor izlemeyenler için.
Oppenheimer normal 13 dalda aday oldu. Bayağı o rekorlar birkaç tane işte Lord of the Rings falan var.
<clears throat> Evet.
Birkaç tane Rüzgar gibi geçti yanlış hatırlamıyorsam.
Titanic de vardı.
Onlarla birlikte Titanic olabilir. Evet, 13 dalda artık yani dediğim gibi hani herkese aday yapmışlar ya. Sette yemek getirip götürenleri bile, catering'i bile aday yapacaklarmış.
Yok yok. <laughs>
Christopher Nolan önemli bir yönetmen. Son yıllarda görüyorum gençler de seviyorlar. Böyle bir Christopher Nolan fanları var.
Kesinlikle.
O evet, bir Christopher Nolan'ın film yapıyorsa kafadan gözü kapalı gidiyorlar ne yaptığına bile bakmadan.
Sinemada bir akım oldu o sanki. Nolan filmi. Gidiyorlar.
Oppenheimer evet güzel, başarılı, görkemli bir film. Yani ben çok hani böyle yükselmedim filme ama evet bir sinema şölen yani gidip izlemek de önemli.
Hı hı.
Ben olsam ben Holdovers var adaylar arasında, onu tercih ediyorum.
Oscar'da.
Güzel böyle 70'lerden tatlı.
<laughs> Sakin sakin.
Bizim evet güzel, sakin, sıcacık böyle.
<laughs> Acaba yaşla mı ilgili bu durum biraz?
Yaşla ilgili değil, daha 18'ime yeni girdiğim için öyle <laughs> düşünüyorum herhalde.
<laughs> 18'ine girdiğin için daha sakin filmlerden hoşlanıyorsun.
Evet, öyle istiyorum.
<laughs>
Oppenheimer'ı da fırsat varsa yakalarlarsa izlesinler. Önemli bir film. Herhalde Oscar gecesi de bayağı bir şov yapacak gibi duruyor.
Önemli. Konuşulacak. Bakalım.
Ama ne olur ne olmaz. Bazen böyle 12-13 dalda aday olup hiçbir şey alamadan giden de oluyor yani.
Kaçını alır bakalım. Aday oldu da alamaya da bilir, doğru. Aday oldu diye hepsini alacak.
Bakalım ne olacak.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Bakalım neler olacak. Bekliyoruz.
Bakalım.
Peki şimdi tiyatroya gelelim mi?
Tiyatroya gelelim.
Heyecanlıyım.
Orada sana dönelim. Evet Helin Hanım, bu haftanın tiyatro sizi kültür sanat anlamında doyurdu bu oyun.
Evet. Şimdi beni doyuran, unutamayacağım oyunlardan birisi oldu.
Hadi bakalım.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Serkan Keskin. Yani hani 2 yıldır sanıyorum, geçen sene de vardı.
Geçen sene vardı. Evet.
Çok methediliyordu.
Kapalı gişe oynuyor ya sürekli.
Evet, sürekli kapalı gişe. Zaten AKM'de zar zor buldum böyle bilet. O şekilde gidebildim. Bu arada belki en sonda söylemem gereken şeyi başta söyleyeyim. Oyun bittikten sonra Serkan Keskin yanlış hatırlamıyorsam 4 kere tekrar gelip seyirciyi selamlamak durumunda kaldı. Çünkü alkışlar bitmedi. Hani bu kadar etkiledi sahnede bulunurken bu kadar hani izleyiciyi etkilemek çok önemli değil midir?
Ne güzel.
Herhalde bu oyuncunun en mutlu olacağı nokta odur herhalde ya.
Önemli işte sinema ve televizyondan fark işte oyuncuların da hep hani hem er meydanı dedikleri hem o farklı bir seyirciyle etkileşim, o tepkiyi görebilmek anlamına tiyatronun farkı, özelliği, güzelliği de bu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Serkan Keskin de herhalde Uzun, bu kaçıncı oyun bilmiyorum ama yani her oyundan sonra aynı bu şeyi.
Evet, 105 dakika ve tek perde olması da insanları hani takdir, ekstra takdir etmek geliyor insanın içinden. 105 dakika boyunca tek başına oynuyor.
Kaç karakterdi? Sen söylemiştin.
Yaklaşık 10 karakter saydım ben, fazlası da olabilir kaçırdığım varsa. 10 karaktere bürünüyor ve hani sadece böyle aralarda dinlenebildiği tek noktalar büyük bir ekran var. Oraya böyle 10 saniyelik, 15 saniyelik videolar yansıtılıyor. Orada yansıtılan videoya 10-15 saniye içerisinde arka planda hazırlanıp hop dahil oluyor. Orada videoda devamını görüyorsun. Gerçekten etkileyici.
Ya bu mesela çok sevdiğim kitapların ben bir Tanpınar severim ben.
Ahmet Hamdi Tanpınar. Hı hı.
Ve gerçi benim tercihim huzurdur. Ben huzuru daha çok seviyorum.
Hı hı.
Ama Saatleri Ayarlama Enstitüsü bizim edebiyatımız için de önemli bir kitap.
Hı hı.
Bazen böyle şey düşüncem oluyor işte kitabı okurken kendi kafanda bir dünya yaratıyorsun.
Doğru.
İşte o Hayri İrdal olsun, Nuri Efendi olsun, Doktor Ramiz miydi?
İrdal. Hı hı.
Onlar yani senin kafanda başka.
Mübarek hiç düşünmüş müydü?
<laughs> İşte onları kendi kafanda bir yere oturtuyorsun, bir şekilde canlandırıyorsun.
Mübarek de var sahnede.
Sonra onu böyle perdede ya da tiyatroda farklı gördüğünde biraz bazen olabiliyor ama Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün Serkan Keskin yorumuyla ilgili hiç böyle bir şey duymadım.
Hı. Hayal kırıklığı olabiliyor bazen. Haklısın. Evet.
Herkes çok böyle mutlu, mesut ayrılıyorlar.
Bence sen de yaşamayacaksın.
Ben de çok merak ediyorum. İlk fırsatta izlemek istiyorum.
Git.
Saatleri Ayarlama Enstitüsü dediğim gibi önemli bir kitap.
Hı hı.
Bizim bu doğulu muyuz, batılı mıyız, ne tarafa gideceğiz, ne olacağız? Ta Tanzimat'tan beri karar veremediğimiz, kafa karışıklığı yaşadığımız konuyla ilgili nefis bir hiciv.
Bir türlü karar veremediğimiz
Neydi o? Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insan lafından işte zamanın ayarını insan ayarlıyor.
insan yapıyor.
Nuri Efendi söylüyordu galiba. Seviyorum yani kitabı. Şeyini seviyorum mesela, unutmadım. Bir yerde şey diyor işte, iyi ayarlanmış bir saat bir saniyeyi bile kaçırmaz ama biz insanlar saniyeleri böyle çarçur ediyoruz.
Ediyoruz.
Orada bir hesap yapıyor işte şu kadar olursa bilmem kaç milyon saniye, bu olursa şu kadar dakika ve sonunda hani bilmem bir günün sonunda kaç tane hayatı heba ediyoruz, hani boşa geçiriyoruz diye.
Hı hı.
Biz de işte günlük hayatımızda görüyorsun yani saçma sapan tartışmalarla, boş çekişmelerle aslında hayatı heba edip gidiyoruz.
Yarısından çoğunu maalesef.
Kitapta dediğim gibi bu hiciv, doğulu muyuz, batılı mıyız hicvi önemli bir yer tutuyor. Yönetmene dikkat çekin. Ben de yönetmen Serdar Biliş.
Hı hı.
Serdar Biliş son yıllarda DasDas'ta Joseph K'yı hatırlıyorum.
O da çok uzun süre.
Alice müzikalini hatırlıyorum.
Hı hı.
Şimdi Aydınlık Evler var.
Demet Akbağ'ın oynadığı ve şu anda yine popüler bir oyun Aşık Shakespeare'de son yıllarda önemli genç yönetmenlerden birisi Serdar Biliş.
Hı hı.
Serkan Keskin yorumuyla Saatleri Ayarlama Enstitüsü merak ediyorum. Hele ki sen böyle iyice beni gaza getirdin. İlk fırsatta Şubat ayında ve sezonun geri kalanında da devam ediyor.
Kesinlikle. Evet.
İlk fırsatta izlemek istiyorum ben de.
Şubat'ta bir İstanbul'da Zorlu'da, daha sonra bir Ankara'ya gidiyor. Öyle gördüm ben programda.
Hı hı.
Ankara'da da gösterildikten sonra tekrar gelecek İstanbul'a Mart ayında.
Hı hı. Ben
Hani yakalayabildiğiniz yerde kesinlikle.
yerde kaçırmayın diyorsun.
Hani buradan Ankaralı izleyicilerimizi de seslenmiş olalım. Geldiğinde yakalayın. Çünkü Ankara'ya gitmek herhalde biraz daha zor oluyor Ankara'da bu tarz oyunları bulmak. <laughs> İstanbul
Ankaralılar kaçırmasın, biz de sıkıca takip edelim.
maalesef İstanbul egemen olduğu için daha çok İstanbul'da oluyor. Ankara'da zaman zaman oluyor diye maalesef.
Ama bu tiyatro oyuncular, tiyatrolar Türkiye turnesine de çıkıyorlar. Yani her ile gitmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Oralarda da yakalarsanız kaçırmayın diyelim.
Muhakkak izleyin.
Mutlaka sizin şehrinize de gelecektir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki, Sömestr'dan devam edelim mi?
Sen bana söyledin. Biz geçen hafta çocuklarla ilgili birçok müzenin çeşitli atölyeler, etkinlikler yaptığını söyledik.
Evet.
Sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir etkinliğinden bahsettin.
Etkinliği var. Aslında etkinlik değil. Şöyle 20 Ocak'la 4 Şubat arası, yani sömestr boyunca bir hafta daha devam ediyor.
4 Şubat'a kadar. Hı hı. Bir hafta daha yani devam ediyor.
Evet, işte Yerebatan Sarnıcı, Şerefiye Sarnıcı, Panorama 1453 Miniatürk gibi önemli ve işte hani turistlerin de çok rağbet ettiği yerler için İBB ücretsiz bir şekilde çocukların, 18 yaşına kadarki çocukların gelip böyle görsünler, izlesinler diyebileceği bir fırsat yaratmış.
Hı hı. Hı hı. Bu haftanın hafta sonu ve hafta boyunca da aileler çocuklarıyla gidebilirler.
Bunu duyurmuş olalım. Kesinlikle.
Nerelerde bir daha söyler misin?
Hemen söyleyeyim. Yerebatan Sarnıcı, Şerefiye Sarnıcı, Panorama 1453 ve Miniatürk.
Güzel.
Hepsi görmeye değer. Özellikle Yerebatan Sarnıcı'nı daha önce de konuşmuştuk. Çok güzel bir yer.
Bir tane son Art İstanbul Feshane'de Tate, Britanya Tate, bu Tate Britain, Tate Modern İngiltere'de var.
Evet. Britney.
Sanırım Liverpool'da bir yerde var. Bir tane daha vardı. 4 tane Tate var.
Hı hı.
Çok önemli bir müze. Dünyanın en çok ziyaret edilen müzelerinden birisi.
Evet.
Hani var ya o meşhur Oxford vardı da biz okumadık <laughs> diyorlar ya. Yani Tate vardı da biz mi gitmedik diyorsanız Tate ayağınıza geldi efendim.
Biz gitmedik. Geldi.
Kaçırmayın. Art İstanbul'da dinamik göz, optik ve kinetik sanatın ötesi diyor. 21 ülkeden 50'nin üzerinde sanatçının ve 100'e yakın eseri yer alıyor burada.
Hı hı.
Önemli bir müze Tate. Bu sergide buraya gelmiş olması da İstanbul kültür sanat hayatı için önemli.
Önemli.
Ben izleyicilerimizin kaçırmamasını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bu değerli 100'e yakın eser.
Ücretsiz diye biliyorum ben Feshane'de zaten. Orası İBB'nin işi.
Galiba ben öyle, galiba öyle.
Ben ücretsiz diye duydum. Ücretsiz sanıyorum.
Galiba o İBB Kültür ve İBB Miras'ın zaten bir etkinliği.
Evet. Hı hı.
Onların ülkemize getirdiği önemli bir eser.
Eser.
Yani 21 ülkeden 60'a yakın sanatçı, 100'e yakın eser.
Muhakkak görmek gerekiyor.
Dediğim gibi hani Tate vardı da gitmedik mi diyorsanız işte Tate geldi, kaçırmayın.
Hı hı. Ayağınızda. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu hafta böylelikle çıkarmış olduk Kültür Sanat Ajandası'nı. Dileriz ki hoşunuza gitmiştir ve haftanızı zenginleştirecek tiyatrolara, sinemalara bir şekilde gidersiniz diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.